Ben Ahmet Yesevi. Batı Türkistan'ın Sayram beldesinde dünyaya geldim. Babam soyu Hazreti Ali'ye dayanan Şeyh İbrahim. Annem ise Ayşe Hatun'dur. Yedi yaşıma geldiğimde önce babamı ardından annemi kaybettim. Daha sonra ablam Gevheri ile beraber Yesi şehrine göç ettik. Kısa süre sonra Arslan Baba'nın dergahına adım attım. Onun terbiyesinde Kur'an'ın zahiri ilimlerini öğrenirken bir yandan da kalbin sesini dinlemeyi keşfettim. Arslan Baba'nın vefatından sonra Buhara'nın yolunu tuttum. Orada Şeyh Yusuf el-Hemedani'nin himayesinde ve onun rehberliğinde manevi eğitim aldım. Tasavvufun inceliklerini, nefsin cilvelerini, hakikatin peçelerini ondan öğrendim. Yesi'ye döndüğümde halkın piri Türkistan dediği bir rehberdim. Dergahımda Türkçe söylediğim hikmetler